Kadın doğum hekimleri neden normal doğum isterler? Neden sezaryen doğum isterler? Normal doğumu isterler çünkü fizyolojik bir olaydır. Eğer bir gebe sorunsuz bir şekilde normal doğurursa diğer gün hemen bebeğini kucağına alıp evine gidebilir, kendisi ayağa kalkabilir, sütü daha çabuk gelir, bebek de solunum yoluyla ilgili komplikasyonları daha az yaşar. Üstelik sezaryen doğumda olan, bir sonraki sezaryen doğumda ihtimali artan bebeğin eşinin kesi yerine yapışması veya rahmin yırtılması gibi riskler de normal doğum olan kadınlarda yoktur. Dolayısıyla bir kadın dört çocuk, beş çocuk istiyorsa ona sezaryen yapmak da mantıklı değildir. Normal doğumla doğurması onun için en sağlıklı olandır. Peki neden sezaryen isteriz? Bir, acil durumlarda isteriz. Acil durumlarda sezaryen isteriz ama aslında acil durumlarda sezaryen'i sevmeyiz. Çünkü acil durumlarda sezaryen normal planlanmış sezaryenlere ve vajinal doğuma göre çok yüksek komplikasyon riskine sahiptir. İkinci sezaryen isteme sebebimiz de gebeyle konuşup bir gün belirleyebilirsiniz ve o gün gidip direkt doğum yaptırabilirsiniz. Bu da hayat planlaması açısından tabii ki doktorun ve gebenin işine gelebilir. Bir başka sebepse acil bir durum olduğunda zaten hasta açık olduğu için orada hemen müdahale edebilecek olmanız. Hastada bir kanama olduğunda direkt bir müdahalede bulunabiliyorsunuz. Ama aslında belki en önemli sebep ciddi bir fetal takip gerektirmemesi. Belki normal doğumda saatlerce bebeğin kalp atışını takip edip acaba bir şey olacak mı soruları kafanızı kurcalayacakken sezaryen doğumda bebeği hemen doğurtup anneye teslim edebiliyorsunuz. Tabii ki iyileşme süresi daha uzun sürüyor ve bir sonraki gebeliklerde özellikle rahmin yırtılması veya bebeğin eşinin kesi yerine yapışması gibi ihtimallerden endişe ediyoruz. Günün sonunda bu büyük bir karın ameliyatı. Bu ameliyat sonrası diğer ameliyatlar olacağınız zaman karnınız açıldığında diğer organlarınızın kesi yerine yapışma ihtimali de söz konusu olabiliyor. Bu sebeple de tabii sevmediğimizi de söyleyebiliriz bir miktar. Günün sonunda aslında en sevdiğimiz şey bir lohusanın odasına girdiğinde kucağında bir bebeği emziriyor olduğunu görmek ve en büyük probleminin emzirebiliyor muyum, emziremiyorum, sütüm geldi mi gelmedi mi olması. Başka problem istemiyoruz, başka sorun istemiyoruz. Sağlıklı anne ve sağlıklı bebek istiyoruz. Sevgiler.